Görüntüler içler acısı, anlatılanlar tüyler ürpertici. Haberin konusu bir engelli 3 küçük kardeş. Anne ve babaları onları terk edince amca ve yengeleri devreye girmiş. Devletten 3 çocuk için para almaya da başlamış. Fakat komşularının ihbarına göre amcaları 7, 14 ve 16 yaşlarındaki 3 yeğenini başından atar gibi güvercin kümesine hapsetmiş. Komşuların ihbarı sonrası soruşturma açıldı. 3 kardeş devlet korumasına alındı.
Bakın burada hayvan yatmaz. Hayvanlarla kalıyor bu gariban çocuğu.
İddiaya göre anne ve babalarının terk ettiği bir engelli 3 kardeş için amcalarına devlet maaş bağladı. Yine iddiaya göre amca ve yengeleri çocukları güvercin kümesine attı.
Biz gelirken çocukları içeri alıyordu, biz giderken çocukları atıyordu.
Biz geldik. Bak Fazıl abin geldi. Durum bu işte arkadaşlar. Böyle bir rezillik.
Görüntüler Altındağ ilçesinde kaydedildi. Çocuklara çevredeki komşular yardım ediyor.
Bu hasta yatalak. Soğukta üşüyor işte böyle. Durum bu iş. Akşamları bu kümes gibi yere atıyorlar. Şimdi soğukta yatıyorlar. Vicdanen dayanamıyordum artık. Çocuklar 7 senedir burada kalıyormuş.
Sağdan soldan yardım getiriyorum, bir üst baş, kıyafet. Bebelere gidiyorum ama yenge bakmıyordu. Yenge alıyordu, kendi çocuklarına giydiriyordu.
Çocukların durumuna daha fazla dayanamayan komşuları Volkan Altınışık, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na ihbarda bulundu. Bakanlık harekete geçti.
Durumu anlattım. Bu çocuklar dedim burada yatıyor kümes gibi yerde. Yengesine maaş bağlamışlar. Dedim ki bu kadın dedim buna bakmıyor. Buraya bakıyorum diye sizi kandırıyorlar.
Olayla ilgili soruşturma başlatılırken Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı 3 kardeşi koruma altına aldı.